Selam! Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizinle birlikte sticker yapacağız. Biliyorsunuz 2024 bitiyor, 2025 yılı başlayacak ve herkes artık yavaş yavaş yeni ajandalarını, yeni yıl için plan yapacakları defterleri almaya başladılar. Ben de yeni yıl ajandamı sipariş ettim. Yeni yılda da düzenli bir şekilde ajanda tutmak istiyorum. Çünkü ajanda tutmayı, işte bir şeyler karalamayı, not almayı çok seviyorum ben. Tabii bu ajandayı tutarken içine böyle renkli stickerlar, işte ne bileyim bazı resimler yapıştırmayı çok seviyorum ama stickerlar çok pahalı. Tabii ki de uygun sayfalar vardır. Ama ben genel olarak şöyle baktığımda hem kendi zevkime göre sticker bulmakta zorlanıyorum, hem de dediğim gibi bazı sitelerdeki stickerlar o kadar pahalı ki hani sticker'a da o kadar para vermek istemiyorum. Ben o yüzden çoğu zaman kendi stickerlarımı kendim yapıyorum. Bu sefer de sizinle birlikte yapalım dedim. Size de sticker yapmayı öğretirim. Gerekli malzemeler çok basit ve çoğu evde olan malzemeler olduğunu düşünüyorum. Bir koli bandı, bir makas ve pişirme kağıdı. Yapacağımız ilk şey resim seçmek olacak. Pinterest, Google görseller bile olur. İstediğiniz herhangi bir yerden istediğiniz resimleri seçip bir Word sayfasına yapıştırmamız gerekiyor. Yapacağımız ilk şey bu. Ben Canva'dan hazırladım. Bu arada orada hazırlamak daha kolay geldi bana. Pinterest'ten seçtiğim küçük resimleri Canva'daki A4 boyutundaki bir kağıda yapıştırdım. Ve sonrasında bir kırtasiye, bir fotokopici herhangi bir yerden gidip bunun çıktılarını aldım. Böyle ben 2 sayfa kadar çıktı aldım. Hiç zorlanmayacaksınız. Çok basit ve çok tatlı stickerlar yapacağız birlikte. Şimdi öncelikle bunları tek tek keseceğiz. Tek sıkıntısı şu, birazcık uğraş ve ince işçilik gerektiriyor. Çünkü bu stickerları tek tek kesmek birazcık yorucu olacak ama olsun, ben böyle şeyleri çok severim. Böyle şeylerle uğraşmayı çok sevdiğim için benim için sorun değil. <laughs> Eğer bu benim bulduğum stickerları beğendiyseniz diye ben aşağıya bunun hazır halini PDF olarak koyacağım. Böylelikle eğer seçmeye üşeniyorsanız ya da ne seçeceğinizi falan bilmiyorsanız ya da zevkiniz benimkiyle aynıysa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hani oradan sayfanın direkt çıktısını almaya gidebilirsiniz diye bunun iki sayfanın da PDF halini aşağıya koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. Birazını kestim bunları. Çok tatlı şeyler var. Tamamını kesip geliyorum.
Evet. Çıkarttığım resimleri kestim. Bakın böyle çok tatlı şeyler var. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bize lazım olan şey pişirme kağıdı. Bu kestiğimiz resimleri bu pişirme kağıdının üzerine güzelce yerleştireceğiz şimdi. Pişirme kağıdımı alıp düz bir zemine koydum. Daha sonrasında bantımı alıyorum ve pişirme kağıdına bantı yapıştırıyorum. Ben pişirme kağıdı yerinden oynamasın diye bantı biraz uzun tutup dışına doğru, yani halıya doğru yapıştırdım. Daha sonra kestiğim resimlerden seçip bantın üzerine yerleştiriyorum. Ve bir kat daha bantla bu sefer seçtiğim resimleri yapıştırıyorum. Katlanmamasına dikkat ediyorum ve yerden dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Ve son hali bu şekilde görünüyor. Evet, bu şekilde yapıştırdıktan sonra şimdi tekrar keseceğiz. Ama keserken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Keseceğimiz kısmın etrafında biraz boşluk bırakıp kesmemiz gerekiyor. Çünkü tam bu çizgilerden keserseniz o zaman sticker olmuyor. Yani o zaman yapıştıramazsınız. Etrafta birazcık boşluk bırakmamız gerekiyor. Şimdi kesip göstereceğim size. Ve işte stickerımız hazır. Bir de bantı yapıştırırken dikkat edin. Katlanan kısım olursa bakın şu ortada çizgi var bir tane, görünüyor mu bilmiyorum ama böyle çizgi oluşuyor ortasında. Ben yapıştırırken düzgün yapıştıramadığım için böyle bir orada bir katlanma yeri oldu. Ama diğerlerinde düzgün yapıştırmaya dikkat ettim. Üzerine bantı yapıştırırken dikkat ederseniz böyle bu çizgi oluşmamış olur. Tekrar söylüyorum, keserken böyle etrafında bir tık o yağlı kağıdın olduğu kısımdan kesmeniz gerekiyor. Çünkü tam kestiğiniz zaman o zaman yapıştıracak alanınız olmuyor. Şimdi neden normal kağıda değil de böyle yağlı kağıda yapıştırdığımızı soracak olursanız onu da söyleyeyim. Şu arkasından bu yağlı kağıdı çıkartıp, çıkarmaya çalışıyorum şu an. Çıkartıp böyle kullanacağız sticker'ımızı ve normal kağıt banta yapışacağı için çıkması çok daha zor olacak. Yani hatta bazıları çıkmayabilebilir. Ama yağlı kağıt böyle kolayca ayrılıyor banttan. Böylelikle siz de sticker'ınızı böyle yapıştırabilirsiniz.
İşte bu kadar. Bu kadar basit aslında. Sadece birazcık uğraştırıyor. Sürekli kesmeniz gerekiyor bir şeyleri ama sonucuna gerçekten değiyor. Çok tatlı oldu bence. Böyle defter kapaklarını süslemek için ya da defterinizin içini süslemek için, ajandalarını süslemek için, telefon kılıflarınıza bile bence yapıştırabilirsiniz. Pek çok yerde kullanılabilir ve yani maliyeti çok da fazla değil bence. Bir sticker almaya kalktığınızda çok paralar vermenize gerek yok. Böyle evde kendi stickerınızı kendiniz yapabilirsiniz. Hatta çıktı almanıza bile gerek yok. Ben güzel resim yaparım, güzel çizerim diyorsanız çizip onları da sticker'a çevirebilirsiniz mesela. Bence bu da güzel bir fikir olabilir. Şimdi videoyu kapatıp kalan stickerlarımı halledeceğim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir bu fikir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.